Bu lanetli ülke bir zamanlar asil ve aydın bir uygarlığın yurduymuş. Elçileri ve müttefikleri buraya Kutlu Adalar dermiş. Fakat bin yıldan uzun süre önce yaşanan benzeri görülmemiş bir sihir felaketi ruhlar alemiyle maddi alem arasındaki sınırı yıkarak bu iki dünyayı birbirine karıştırmış ve canlı varlıkların bir anda sonunu getirmiş. Artık adalar kara sis denen ve asla dağılmayan kötücül bir dumanın içerisinde hapis. Toprak ise kara büyülerle yozlaşmış. Bu kasvetli kıyılara ayak basmaya cüret eden ölümlülerin yaşam gücü yavaş yavaş çalınırken ölülerin huzursuz ve doymak bilmez ruhlarını da kendilerine çekiyorlar. Sisin içinde ölenler hortlağa dönüşüp sonsuza dek bu kabus gibi yerde gezinmeye mahkum oluyor. Daha da kötüsü gölge adaların gücü her geçen yıl artıyor ve sisin en güçlü hayaletleri Runeterra'nın daha da uzak yerlerine kadar ulaşabiliyor.